Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Yay burcu Aralık ayı kahve falı videosu çekiyoruz bu videomuzda. Ee, bakalım yaylar için ne gibi yorumlarda bulunacağız. Fincan Sesi on bir Instagram hesabı bana aittir arkadaşlar. Fincanın Sesi on bir Instagram hesabının linkini bu videonun alt kısmına, açıklama kısmına bırakacağım. Tıklayarak D M'den bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim bu arada. Şimdi bir yokuş yukarı çıkış var. Yani zorla, zorluk çekerek ilerlediğiniz bir durum var ya da mücadeleniz var. Ama bu mücadele sonunda siz zafer kazanıyorsunuz diyebilirim. Ama sonunda başaracağınız bir e, uğraşınız, başarıyorsunuz arkadaşlar. Zirveye çıkıyorsunuz yani. E, bir insan var burada. Yanında yılan var. Bu insan pek iyi niyetli biri olarak gözükmüyor. Hani Mısır piramitlerinin içinde e, hierogliflerde vardır ya, başı e, böyle ne gibi olur o başı aklıma gelmiyor. E, vücut insan baş hayvan gibi ya. Aynı öyle bir şey. Arkasında da yılan. E, bu da demek oluyor ki şöyle bir düşman, iki tane düşmanınız var. Biri kendini saklıyor, biri biliyorsunuz diyebilirim ama iki tane düşman. Ama asla kendini saklayan başka biri, üçüncü şahıs var. Ee, bu da o düşmanlarınızı besleyen kişi, kışkırtan kişi olabilir, işleyen kişi olabilir, size karşı dolduran kişi diyeyim. Farklı bir insan var arkadaşlar. Bunları size düşmanlık yapmaya yönlendiriyor. Asıl düşman farklı. Eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız bilin ki geride başka bir düşmanınız var görmediğiniz. Ee, <clears throat> Şimdi burada e, böyle eğlence gibi, hani bir davete gitmişsiniz gibi, düğün gibi bir eğlence durumu var. Gidiyorsunuz. Bayağı eğleneceğiniz bir e, yer olacak. Rahatlayacağınız, eğleneceğiniz bir yer. Hani düğün olabilir, bir davet olabilir, nişan, söz, öyle bir şey olabilir. Ama hani gidiyorsunuz davetli olarak, sizin değil. Ama hani nişan örnek olarak verdim ama sanki böyle bir parti gibi. Öyle bir şey. Çok eğleneceksiniz. Öyle bir e, gitme durumunuz varsa gidin. Hem çok rahatlıyorsunuz hem de e, eğlenceli bir süreç olacak gibi. E, bir haber geliyor yine. E, bu haberde e, tavşan var yanında. Çok <coughs> pardon, çok özür dilerim. Bu video çekerken niye öksürüyorum ben onu anlamıyorum. Gıcık gibi böyle sanki bir yerde kodlanmış. Çekeceğim an öksürmeye başlıyorum bitene kadar. Kusura bakmayın, tekrardan özür diliyorum.
E, hızlı bir şey olacak ve bunun haberi ya da haber çok hızlı gelecek, öyle söyleyeyim. Elinize bayrak tutuyorsunuz. Bu da bir zafer elde edeceksiniz. Bir e, mahkemeniz varsa o lehinize, lehinize oluyor, evet, lehinize gerçekleşecek demek ya da e, devlet kapısı kadar büyük bir yerin kapısına dayanmışsınız ve onu elde edeceksiniz demek. Devlet kapısında da işiniz varsa ya da iş girme niyet, işe girme niyetiniz varsa olacak demek. Elinizde sallıyorsunuz bayrağı çünkü. Şimdi bir yere gidiş var. Hani e, tırmanıyorsunuz yine bir yere ya da aileden biri de olabilir. Ama duvar öyle bir dönmüş ki dönüyor dönüyor olduğu yere, dönüyor dönüyor olduğu yere. Yani kısır bir döngünün içerisinde e, içerisine girmiş olabilirsiniz arkadaşlar ya da öyle bir döngünün içerisinde olduğunuzu düşünebilirsiniz. O hissiyatın içindeyseniz, sürekli aynı yöne gidip gidip dönüyorsanız yönünüzü değiştirmeniz gerekecek. Çünkü gittiğiniz yer sürekli sizi başa sardırıyor. Arkanızı dönün. Arkanızda gidiş açık, arka taraf. Bir C harfi var ve bir şemsiye var. Şemsiye toplamaktır. Şemsiye bir nevi korunmaktır. Ee, bu korunma olarak gözüküyor arkadaşlar. Korunma üstüne korunma çıkmış. Böyle bir şey üstüne kapatmış ve altında şemsiye. Ama arada kalan e, durumlardan sizi koruyan bir şemsiye var. Yani e, bir şekilde korunacaksınız ya da kendinizi korumanız gerekiyor mesajı da olabilir bu. Ama şemsiye korunmaktır. Büyük ihtimalle korunacaksınız diyebilirim. Ee, burada bir at çıkmış. Kanatlı at, Pegasus, Pegasus gibi ama biraz da şeye benziyor bu. Sinek, e, kafa at gibi de ayak kısmı e, helikopter böceği miydi? Onun gibi büyük bir şey. O öyle bir, yani öyle bir hayvana benziyor alt kısmı ve biri tutuyor. Yani bir muradınız, hani küçük e, vızıltısı rahatsız eder ya sizi sineğin. Bir muradınız var. Bir türlü olmayışı mı sizi rahatsız ediyor ya da olduğu anda pişman mı olacaksınız? Öyle bir durumda olabilir. Yani keşke istemeseydim diyeceğiniz bir durum olabilir arkadaşlar. Dikkat edin istediğiniz şeylere. Ee, <clears throat> bir insanla alakalı muradınız varsa, gelmesini istediğiniz, hayatınıza girmesini istediğiniz bir gönül ilişkisi durumu oluşsun diye niyet ettiğiniz <laughs> bir haber geliyor. Yani öyle bir şey olabilir arkadaşlar. Aklınızdan geçirdiklerinize dikkat edin Aralık ayı içerisinde. Çünkü gerçek olma ihtimali çok yüksek.
Haberler arka arkaya geliyor. Güzel haberler var. Ee, Aralık sonu bayağı haberler geliyor size. Haber üstüne haber. Bir de e, işleriniz yoluna girecek. Ters giden işleriniz varsa yoluna girecek ama sabretmeniz gerekecek. Biraz uzun sürecek çünkü ters çıkmış. Bu ters döndüğü anlamına gelmez. Olmayacak anlamına gelmez. Tertemiz çıktığı için biraz sabretmeniz gerekecek e, diyebilirim. F harfi çıkmış. F harfli birinden haber alabilirsiniz. Ee, bir haber bekliyorsanız F harfli birinden de e, haber geliyor diyebilirim. Böyle karışık mevzular var, insanlarla görüşmeler var ama çok temiz insanlar var. Etrafınızda çok iyi niyetli insanlar oluşacak olabilir, gelecek olabilirler. Ee, ya da bundan sonraki hayatınızda iyi niyetli insanlarla karşılaşacaksınız olabilir. Çok temiz çıkmışlar çünkü insanlar çevrenizde. Ya da şüphelendiğiniz birileri varsa bunlar e, temiz niyetli insanlar diyebilirim. Bayağı bir karamsarlık görüyorum ben burada. Çok içiniz kararabilir. Bir niyetiniz, bir isteğiniz, dileğiniz var sizin. Böyle hafif ters dönmüş gibi ya da aksamış diyeyim. Ters dönme değil de aksaklık yaşamışsınız ama e, hemen üstünde yine e, ata benzettim ben bunu. Bu da olacak demektir. Yani sabretmeniz gerekiyor. Biri var burada böyle size akıl veriyor gibi. Akıl veren bir insan ya da akıl verebilecek bir insan varsa onu dinleyin. Çünkü e, bayağı bir haber de gelecek bu insandan. Size faydası dokunabilir. Bir hasta haberi alabilirsiniz. E, ya da sırt bölgenizden bir rahatsızlık yaşayabilirsiniz. Sırtınıza, belinize dikkat edin. E, bel tutulması olabilir çünkü sırt üstü, yüzüstü yatmış bir insan var. Bu bir aileden biri de olabilir. Siz de olabilirsiniz. Buna dikkat edin. Sırt bölgenize özellikle çok dikkat edin arkadaşlar. Ağır kaldırmayın Aralık ayı içerisinde. Ee, V, Y harfine de benziyor ama V harfine de benziyor. Y ise Y, Y de çok benzediği için sıkıntınızı atıyorsunuz diyebilirim. V ise bir insandan, V, Van'ın V'si bulunan isme sahip bir insandan haber alacaksınız. Telefon var, çok temiz bir haber gelecek size. Bazı aksilikler yaşayabilirsiniz Aralık ayında. Bu aksiliklere bakarak sakın yapmak istediklerinizden vazgeçmeyin. Belki bu insan da size o konuda fayda sağlayacak. Hani vazgeçme, böyle sizi motive edecek konuşma da yapabilir ama uzakta bir insan, telefonla konuşma yapacaksınız bu kişiyle.
E, çok olumlu olacak sizin üzerinizdeki etkisi. Yeni bir insanla da tanışabilirsiniz. Bu şekilde sizi motive edecek ya da aileden biri, çok tanıdığınız, yakın tanıdığınız bir insan da olabilir ama sizi motive edecek e, bir insan gözüküyor ve konuşmayla olacak bu. Aa, belki şey de olabilir ya. E, hani bir psikolog desteği de alacak olabilirsiniz. Onun da faydasını görecek olabilirsiniz. O da olabilir. Öyle bir şey de olabilir yani. Evet. Falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.